Fransa'da yaşayan Ahmet ve Sümeyye İşbaz çiftinin dün dünyaya gelen ikisi kız, dördüz bebekleri yaklaşık bir saat sonra yaşamını yitirdi. Dördüzlerin cenazesi memleketleri Aydın'ın Nazilli ilçesine getirilip gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Cenazede baba İşbaz'ın dördüzlerinin tabutlarını taşıması görenlerin yüreğini dağladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aydın'ın Nazilli ilçesinde çalışmak için Fransa'nın Strasbourg şehrine giden Ahmet ve Sümeyye İşbaz çiftinin dün sabah saatlerinde ikisi kız, dördüz bebekleri dünyaya geldi. Sezaryenle dünyaya gelen bebeklere Muaz, Zeyd, Safiye ve Halime isimleri verildi. Ancak dördüzler doğumdan yaklaşık bir saat sonra yaşamını yitirdi. İşbaz çifti doyasıya kucaklarına alamadıkları dördüzlerinin cenazelerini memleketleri Aydın'ın Nazilli ilçesine getirdi. Altıntaş mahallesindeki koca camide dördüzler için bugün öğle vakti cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine dördüzlerin babası Ahmet İşbaz, ailenin yakınları ve sevenleri katıldı. Cenazede Ahmet İşbaz'ın dördüzlerinin tabutlarını taşıması için görenlerin yüreğini dağladı. Dördüzlerin cenazeleri ayrı ayrı kılınan cenaze namazının ardından Eğriboyun mezarına götürülüp gözyaşlarıyla toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.